Türkiye'nin kaderi olarak adlandırılan seçime çok az bir süre kaldı. Bu zaman zarfında Cumhurbaşkanı adayları milletvekili listelerini ve seçim vaatlerini açıklamaya devam ediyorlar. Bu süreç içerisinde beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu CHP Genel Merkezi'nde ziyaret etti. Bugün saat 1'de gerçekleşen görüşmenin konusuysa birçok vatandaş tarafından merak edildi. CHP Genel Merkezi'nde yapılan ve 25 dakika süren görüşmenin gündemi seçim güvenliğiydi. Sinan Oğan görüşmenin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunarak Türkiye'nin demokratik ve seçim güvenliğinin olduğu bir ortamda seçime gitmesini istediklerini söyledi. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan açıklamasının devamında şunları söyledi. Bugün seçim güvenliği ile ilgili endişelerimizi paylaşmak için kendisini ziyaret ettik. Kendisinin Millet İttifakı olarak yaptıkları çalışmalardan bahsettiler. Karşılıklı veri alışverişinde bulunmak için arkadaşları görevlendirdik. Bu seçimin selameti için bundan sonra da diyalog kapılarını açık tutacağımızı ifade ettik. Seçmen listesinde oldukça fazla sayıda Suriyeli, Iraklı, Afganistanlı, Pakistanlı, başka bölgelerden seçmenlerin olduğunu tespit ettik. Başlıca endişemiz 1 milyon seçmen fazlası. Diğer endişe kaynağımız deprem dolayısıyla bölgeyi terk eden 2 milyonun üzerinde seçmenin sadece 450 bininin kayıt altına alınması. Yani oy kullanacak noktaya getirilmesi. Bizim tespitlerimiz, öngörülerimiz ülkemizin en önemli seçiminde hala gri alanların olduğu yönündedir. Hem Muharrem İnce'den hem de Recep Tayyip Erdoğan'dan randevu talep edip kendilerini de ziyaret edeceğiz ifadelerini kullandı. Peki siz Kemal Kılıçdaroğlu ve Sinan Oğan arasında gerçekleşen görüşme hakkında ne düşünüyorsunuz? Gündeme dair son dakika gelişmelerini takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.